Ben ismim Aziz Yüksel, bin dokuz yüz seksen iki Bursa doğumluyum, Gemlikliyim. Yunanistan göçmeniyiz, Prevezliyiz dedemden.
Evet, çok güzel.
Ee, çocukluğumdan beri benim babaannem e, ut çalıyormuş. İşte Yunanistan'dan geldiğinde on üç yaşında gelmiş, ut çalıyormuş. Babam da benim de ut çalmamı istedi. Ondan sonra on iki yaşında ben de ut çalmaya başladım. Babam da ritim sanatçısı, genlerden geliyor herhalde. Gemlik'te de kadınlarla ilgili herhangi bir şey yani yapılıyor da çok böyle göz önünde olan bir şey yok. Kadın dernekleri var, işte kadın meclisleri var, onlar var ama daha sonrasında böyle bir şey kurmak istedim. Kurdum, yapabilir miyim diye. İlk başta bir on beş kişiyle başladık. Sonrasında işte çoğaldık, çoğaldık. Şu an e, yeni grubum açılıyor. Hatta yakın bir zamanda yeni grubumu da açıyorum. Onlarla yeni çalışmaya başlayacağım. elli altı öğrencim var. Bundan önce yetiştirdiğim öğrencilerim var. Onlarla beraber yüzü geçmiştir. Onların da çok hoşuna gidiyor. Burada stres attıklarını söylüyorlar.
Ee, günün bütün stresini burada gelip darbuka çalarak attıklarını söylüyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Onlara bir şey öğretebilmek çok hoşuma gidiyor.
Öğretmensiniz.
Evet.
İsminiz?
Nevin, Nevin Kara.
Evet. Nasıl karar verdiniz e, bu topluluğa katılmaya?
Ee, valla geçen yıl e, arkadaşımın paylaşımından gördüm. Ee, görünce katılmayı çok istedim. Sonra ilk sezonda hemen ben de ekibe dahil oldum ve çok keyif alıyoruz.
Sizin mesleğiniz nedir?
Direksiyon eğitmeniyim.
Güzel.
En çok benim ihtiyacım var. Stres atmak adına, evet.
Stresi atmak için. İsminiz nedir?
Canan Karaköse.
Evet. E, stres atmak için geldiniz.
Aynen.
Ritim stres attırıyor değil mi?
Kesinlikle. Herkese öneriyorum.
İsminiz?
Belkıs Ünal.
Evet. Mesleğiniz nedir?
Bayan kuaförüyüm. E, bu kuaförlükten dolayı ben huzur evine gitmiştim yardım amaçlı saç kesmeye. Orada da hocayla tanışmıştım.
Hmm.
Çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Ben de katılmak istedim.
Hayır. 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 Bunda bağlaç yok. Düm tek teke tek, düm teke tek. Şu, dinleyin.
Merhabalar, İlknur Uluca ben, ev hanımıyım. Ee, Gemlik'te bir renk, en azından biz kadınlar var olmaya çalışıyorsunuz her alanda olduğumuz gibi. Birazcık kendimiz sesimizi duyurmak, birazcık renk katmak, birazcık yeni soluk getirmek, birazcık nefes olmak adına geldik.
Evet.
Çok da mutluyuz, çok da keyifli geçiyor. Sahada sosyal bir tarafımız da var. Geçenlerde Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, daha öncesinde e, Yaşlı Konuk Evi.
Toplum Ruh Sağlığı Merkezi Gemlik'teki mi?
Evet evet, Hisartepe'deki orada çaldık. Alternatif bir yılbaşı partisi yapıldı orada.
Ve adınız?
Merhaba, Gamze Çetin ben.
Evet.
Ev hanımıyım.
Mesleğiniz ne?
Ev hanımıyım.
Ev hanımısınız siz de.
Evet, evet.
Nereden karar verdiniz ritim topluluğu?
E, za- Ritmi zaten çok seviyorum. E, Müziği çok seviyorum, eğlenmeyi çok seviyorum, coşkuyu çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok sevdim. Bu gruba katıldım. Zaten hocamız çocukluk arkadaşım.
Evet.
Beraber büyüdük. Yani çok gayet güzel eğleniyoruz. Günün stresini, yorgunluğunu atıyoruz burada. Güzel şeylere de imza atıyoruz.
Merhaba, ben Pervin. Ev hanımıyım.
Ev, ev hanımı mısınız siz de?
Evet, ben can sıkıntısından geldim. Ya.
Ritim atılınca dertler bitiyor mu?
Vallahi e, azalıyor, bitmiyor da. Çok güzel stres atıyorsun.
Azalıyor. <laughs> Siz güzellik uzmanısınız değil mi?
Fatoş Hanım. Evet, evet, güzellik uzmanı.
Nasıl oldu bu topluluğa gelmek?
Bunu zaten çok istiyordum ben kendi adıma. Sonra Aziz'i bulduk, sağ olsun Aziz Hoca.
Hı hı.
Gemlikli bayanlara çok güzel hem de harika bir şekilde. Çalışma ortamı da hazırladı her şekilde. Çok memnunuz yani.
Merhaba, ben Canan Bölük, emekli öğretmenim. E, emekli olduktan sonra biliyorsunuz yavan geçen bir yaşam var. E, ben onu çeşitlendirmek istedim. E, Gemlik'te ilk önce bir bando ekibi kuruldu.
Hı.
Körfez Bando ekibi, belediyeye ait. Oraya girdim. Orada da evet evet trompet çalıyorum orada.
Bando ekibinde mi görev aldınız?
Hala devam ediyorum.
Ne güzel.
Gemlik'te belediyeye ait bir e, tiyatro ekibi kurduk. Tiyatro ekibine girdim. Orada da iki oyun sahneledik.
Evet, dinleniyoruz, doğru.
Aralarda çok güzel sohbetler ediyoruz. Yani günün yorgunluğunu darbukamızı atıyoruz.
Evet. Bir, isminiz nedir?
Vildan, Vildan Yiğit.
E, mesleğiniz?
Ev hanımıyım ama sosyalim, çok e, sosyalim yani.
Siz de ev hanımısınız. Maşallah.
E, doksanlı yıllarda e, hocamız Türk Sanat Müziği'ne, Erdinç Çelikkol'un Türk Sanat Müziği'ne belediyenin burada.
<laughs>
Ona da katılmıştım, evet, doksanlı yıllarda.
Hı, Erdinç Çelikol rahmetli.
Evde benim darbukam vardı, kulağım iyiydi. Kendi kendime çalıyorum zannediyordum ama Aziz hocamın sayesinde daha ritimli geliştirdim, daha iyi oldu diye düşünüyorum.
Geliştirdiniz.
Ben on üç yaşındayım, yedinci sınıfa gidiyorum. Teyzem bir gün elinde darbukayla geldi. Anneanneme gitmiştim ben de o sırada. Elinde darbukayı görünce direkt onun elinden aldığım bir yaşımda. Ondan beri de darbuka çalıyorum. İki buçuk yıl oldu.
Ritim grubuyla tanışmam aslında çok tesadüf oldu. Ben o an kuaförlük ve güzellik uzmanıyım. O an dükkanımı kapatmıştım. Böyle bir sosyallik arıyordum o anda. Kulağımın olduğunu da biliyordum çünkü bando takımında yer almıştım lise döneminde. Çok mutluyum. İyi ki de girmişim. Ee, psikolojik yönden, ondan sonra hayata ritimle ayak uydurma yönünden çok güzel geçiyor.
E, ritim topluluğuyla şöyle söyleyeyim. Daha önce zaten e, geçmişimde olan bir müzik sevdam. E, ritim topluluğunun da internette e, gördüm ve Aziz Hocam'la tanıştım. Zaten içimde bir müzik sevdası olduğu için devam ettim. E, ritim bambaşka bir duygu. E, tüm haftanın e, orada toplandığımızda, ritim dersi yaptığımızda bütün haftanın stresini komple atıyorsunuz.
Öncelikle isminizi öğrenebilir miyiz?
Çiğdem Sıralaç.
Ritim topluluğuna nasıl karar verdiniz veya tanışmanız nasıl oldu?
Çok güzel. Ritim grubuna Aziz Hocam'ın çalıştığı salonda, ders verdiği yerde ben yürüyüş yapıyordum. Dışarıdan habire duyuyordum. Bir anda katılma kararı aldım ve başladım yani.
Bütün Türkiye'de ritim toplulukları, kadın ritim topluluklarının arttığını görüyoruz festivallerde ve diğer ortamlarda. Ee, sizce kadınlar neden ritim topluluğuna yöneldi? Gözlemleriniz nedir? Rahatlama mı? Günün telaşından mı kaçıyorlar?
Günün telaşından değil de bir, bir tür terapi gibi düşünüyorlar kendilerine. Çok güzel geçiyor yani, eğlenceli.
Ee, bayanların arasında iki erkek görüyorum.
Müthiş bir duygu. <laughs>
Müthiş bir duygu değil mi? Peki anlaşabiliyor musunuz?
Anlaşma ya, biz bir ekibiz zaten yani. Çok iyi bir ekip oluşturduk. Çok müthiş bir uyum yakaladık. Hepsini de çok seviyoruz. Abi olduk, kardeş olduk, arkadaş olduk, sırdaş olduk.
Daha farklı gruplar var, daha profesyonel gruplar var, öyle söyleyeyim size. Daha profesyonel böyle büyük sahnelerde şeyler gibi, bu Anadolu Ateşi dans grubu gibi böyle büyük sahnelerde sadece bendirlerle veya sadece işte erbanelerle müzik müzikler yapan arkadaşlar var. Biz de onlar gibi olma yolunda ilerliyoruz diye düşünüyorum.
Başarılı çalışmalar size ve yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.